Merhaba arkadaşlar, ben Jojo. Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Poppy Playtime diye bir oyuna girdim Roblox'ta. Aslında Poppy Playtime'ı biliyorsunuz. Onun Roblox'taki çakma versiyonu. Hiçbir fikrim yok. Ne yapmamız gerekiyor? Girdik bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben lambur lumbur diye, cumbur job diye giriyorum oyunlara ve oyunları çözmeye çalışıyorum. Bu arada siz de kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Haydi bakalım. Everybody's disappeared without trace, leaving behind only a single clue diyor. İngilizcemizi konuşturduk ve hiçbir şey anlamadık tabii ki. A flower diyor. Since then the factory was abandoned and left to rot. Until today. Bugüne kadar falan filan diyor. Find the flower. Ee, find the flower. Flower çiçek demekti. Find bulmak demekti. Yani neyi bulacakmışık? Çiçeği bulacakmışık. Oha! Çok benzetmişler gerçekten. Ee, arkadaşlar gerçek oyuna çok benzemiş. Aha. Burayı nasıl gireceğiz şimdi? Şifreyi biliyoruz mu? Bilmiyoruz tabii ki. Kapı açılıyor mu? Aha, açtık kapıyı. Aha, birisi daha var. Birisi daha var. Kurtoy. Kurtoy arkadaşım. Beraber miyiz? Çiçeği bulacakmışım. Aha, key, key buldum. Zamanımız da varmış. Herhalde. Yok, zaman zaman bir şey göstermiyor. Ne oluyor? Böyle mi oynayacağım ben bunu? Kendimi göremiyor mu? Kendi karakterimi. Tamam, bulduk anahtarı. Aç şu kapıyı. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Açmıyorlar kapıyı. Arkadaşlar welcome diyor. Tamam, welcome da arkadaşım şimdi welcome welcome biz anlamayız. Şimdi buradan aha girebiliyoruz mu? Hayır, buradan nasıl gireceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşım sakın önümüze şimdi öyle bir şey çıkmasın. Korkutmasın bizi. Bakalım, bir tane anahtar bulduk. Şunu aç. Block it. Hayda. Block it diyor, yani kapalı diyor. Bu. Aha, açtım. Açtım bunu, açtım. Açtım. Böyle oyuncaklar var. Ee, başka bir şey yok mu? Çiçeği bulmamız lazım. Çiçek, çiçek, çiçek. Çiçek. Allah Allah. Çiçek nerede? Bu ne? Hayır. Arkadaşlar. Yardımcı olun, yardımcı olun. Yok mu kimse? Yok mu kimse? Yukarı mı sakladılar acaba çiçeği? Yukarıdan çıkmamız mı gerekiyor? Ya dostum sen ne yapıyorsun? Bir şey söyle. Yardımcı ol. Anlamıyorsun ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl açacağız? Anahtarımız vardı. Ha, anahtar orasını açtı. Anahtarımız kayboldu şimdi. R tuşuna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Robux istiyor. Press R diyor. Allah Allah. Şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Çiçek nereden bulacağız? Çiçeği bulmamız gerekiyor. Şuradan arkadan. Aha. Düşmüş burada. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Hiçbir şey açılmıyor. Ya dostlar.
Numarayı da bilmiyorsun. Koyti sen biliyor musun numarayı? Sallamasyon bir şey yazıyorsun değil mi oğlum? Yapma. Ha işte olmadı. Olmadı. Buraya bir daha girelim bakalım. Belki atladığımız bir yer vardır burada. Bir şeyler bir şeyler düşmüş. Buradan çünkü anahtar bulmuştuk. Yukarı bakalım. Çiçek, çiçek diyor. Çiçek, çiçek aramamız lazım ya. Çiçek nereden bulacağız biz? Arkadaşlar gerçekten şu an hiçbir şey anlamış değilim. Ama dedektif olarak... Ha, yapraklar var. Dedektif olarak devam ediyorum. Şuradan geldik zaten. Şuraya girmemiştik. Şuraya da girdik az önce. Aha, elini mi okut diyor. Burası açılacak mı diyor. Ne diyorsun, ne diyorsun anlamadım ki. Bir şey de yapamıyoruz ki. Şurası çok değişik değil mi? İçeri mi gireceğiz böyle? Duvar gibi burası. Sanki bir şeyler açılabilir arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Haydi, haydi. Çiçek nerede? Şu ne? Bir şey değil. Şunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Alamıyoruz. Şu kapıyı açamadık bir türlü ya. Blok et diyor hala. Bu kapıyı nasıl? Aha. Hayır. Kapıyı nerede nasıl açacağız? Şunu alabilir mi? Sopa mopa bir şeyler alalım. Aha bir şey buldum. Bir şey buldum. Evet. Bu kapıyı buradan açarız. Bence bunu açarız. Kırarız o kapıyı. Kırarız. Kır şu kapıyı ya. Kır şu kapıyı. Crowbar'la kırsana şu kapıyı arkadaşım. Allah Allah. Neresini açacağız şu an? Ee, açılacak bir yer var mı? Şurasını kırabiliyoruz mu? Kır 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 kır. Ya elimize şey aldık ya. Bir levye aldık arkadaşlar. Bunu açabiliriz. Bir yersini kırabiliriz. Neresini kıracağız acaba? Şura, şuradaki şeyleri kıralım. Aç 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 aç. Hayır hayır. Yok yok yok. Allah Allah. Şunu da kıracak bir yer var mı ki? Şurası ne? Çöp kutusu, çöp kutusu, çöp kutusu. Orada bir şey yoktu. Şuradaki bunu açabilir miyiz? Ya elimizde bir şey var. Bunu açamıyoruz ya. Ne oldu? Bu ne? Zaman mı doluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Allah Allah. Bir şeyler bir şeyler kırmamız lazım ya. Niye biz bir şeycik bulamıyoruz? Aha burada bir şey var. Bu neden kırmızı? Arkadaşlar bunu bana açıklayın. Aha yukarı çıkabiliriz. Gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm. Gördüm işte burada. Kır, kır burasını çık. Çıksana oğlum. Aha ne oldu? Ne oldu? Bir şey var burada. Break diyor. Ha tamam. Tamam arkadaşlar bulduk. Bulduk, yukarıdamış. Çakallar. Aha. Ne oluyor? Korkuyorum. Korkuyorum lan. Neredeyiz? Neredeyiz? İçeri mi girdik? İçeri girdik arkadaşlar şu an. Şimdi ara araştırıyoruz bakalım. Bir dedektif olarak neler yapmamız gerekiyor? Aha numara yazıyor. New Security Code seksen bir elli iki. seksen bir elli ikiymiş. Haydi al şunu. Remove. Aç şunu. seksen bir elli iki arkadaşlar, seksen bir elli iki. Kurtayı buldum. seksen bir elli iki. <coughs> Sen de mi buldun yoksa? Sen de mi buldun? Ben senden önce buldum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, neydi neydi arkadaşlar? seksen ee, bir elli iki. Yes be! Yes arkadaşım. Gel gel, açtım açtım. Oha! Çok iyi. Aha, bu ne? Devam ediyoruz. Blue, extend blue arm, press Q. Press it again will cause arm to react diyor. Q'ya basın diyor. Aha! Oha oha oha, ne oldu? Ellerimiz mi çıkıyor? <laughs> Q'ya basınca ellerimiz uzuyor arkadaşlar. Bir şey içtik herhalde. Bunlar neden gitmiyor? Aha aga, çok iyi çok iyi. İlk bölümü açtık mükemmel derecede. Ama şurayı nasıl iteceğiz şimdi? Allah Allah. Ha, sanki yukarıda bir şey görmüştük değil mi? El basma yeri. Evet evet evet. Kruti açmış burasını. Helal be. Helal. Anladı anladı. Evet çok iyi, tamam. Geldik ama nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Arkadaşlar karanlık bir oda ve ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bakalım buradan kapıdan açabilecek miyiz? Haydi, locked, kapalı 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 buradan. Burası zaten cam. Ha, buraya basacağız. Tamam, basit. Bastım. Kaç defa basacağız oğlum? Sen de bassana. Kruti bas bas bas. Allah Allah. Şuraya da basabiliriz. Bozulmuş mu yoksa burası ya? Şurasını açmamız gerekiyor herhalde. Elimizi basacağız. Elimizi basacağız. Burası açık mı? Açık değil. Kruti Kruti. Ne yapıyorsun? Neredesin? Onu takip edelim. Orası açık mı dostum? Değil. Buradan gelmiştik zaten anladığım kadarıyla. Şimdi yukarıdan bakalım. Yukarılar, yukarılar neresi? Tony Boy. Oha. Tony Boy. Şurayı vuralım. Tıklayalım. Aha şuraya. Ne oldu? Aha. Power Room Key aldım. Arkadaşlar çok iyi. Bizimki de almış. Dur. Power Room Key. Neresi orası? Kapalı olan bir yer vardı. Şurası kapalı mıydı? Şurasını mı açacaktık? Neredeydi o? Nerede? Ben açacağım, ben açacağım. Power Room Key orası orası. Karşısı karşısı. Karşısını açmamız lazım. Karşısını açacağız arkadaşlar. Haydi. Evet çok iyi. Power Room Key açtık. Şurada bir tane kablo var. Kablolarımı yerleştireceğiz. Ne olacak? Haydi. Haydi dostlar. Başarabiliriz. Aha buradan bir daha girdim içeri. Vallahi anahtarı şans eseri buldum. Match the colors diyor. Renkleri e, birleştireceğiz diyor da neyle birleştireceğiz? Aha.
Şunu şurayı mı? Arkadaşlar oyun karışık. Karışık. Match the color diyor ama nasıl birleştireceğiz? Gel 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 gel. Şuraya gel. Color. Şurada ne? Allah Allah. Şöyle bir daha ateş edebiliyoruz mu? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bilmiyorum ki. Match the colors. Ne demek? Yani renkleri birleştir demek. Aha arkadaşlar sonunda açtık. Anlaş-, anlaşıldı. Şöyle elinizi, e, koyuyorsunuz. Ondan sonra şuradan getiriyorsunuz kırmızıyla, mesela kırmızıyı getirdiğiniz anda şöyle ikisi de, e, açılıyor. Öyle açtık arkadaşlar. Şöyle biz de elimizi koyalım. Haydi. Ne oldu? Evet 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 enerji topluyoruz. Enerji to-, dolduracağız. Arkadaşlar çok iyi. Evet gördüğünüz gibi yine oraya elimizi tutup enerjiyi getirdik. Bağladık. Of be, bu enerji bayağı işimize yarıyor. Evet açtık. Aha Poppy gitmiş. Poppy gitmiş. Burada Poppy vardı. Ne oldu? Nereye gittin sen? Allah Allah. Arkadaşlar şuraya elimizi bir basalım. Ne oldu? Enerjiyi, enerjiyi dolduracağız yine arkadaşlar orada. Evet doldurduk ve oradan açtık. Çok iyi. Devam. Geliyorum Kurtoy. Geliyorum. Başaracağız. Biz ikimiz çıkacağız bu oyundan. Aha. Poppy geliyor Poppy. Nereye gitti? Nereye gitti? Aç. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Left shift sprint time var diyor. Hızlı koşabiliriz. Aha Poppy orada. Arkadaşlar be careful. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şu an dikkat etmemiz lazım. Krutoy nerede? Krutoy nerede? Nerede arkadaş? Arkadaşlar oyuncak fabrikasında geziyor bizim Poppy'miz. Doğrusu Roblox'ta ismini Floppy koymuşlar. Şimdi buraya yine elimizi atacağız herhalde. Elimizi attık. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Do not enter diyor. Allah Allah. Şuraya atsak buraya bir şey olmuyor. Kırmızıya bir şey olmuyor arkadaşlar. Sen nereye yaptın? Nereye attın yine elini? Nereye attın? Arkadaşlar. Haydi. Başla. Ne yapmamız lazım? Buradan yine çıkmamız lazım. Oo, bayağı oyunu zor yapmışlar gerçekten. Kafa karıştırıcı. Kafa karıştırıcı. Şurada bir şey var. Aha mavi bir şey aldım onu. Blue battery. Batar, bataryayı aldım. Mavi bataryayı aldım. Şurayı koyabilir miyiz? Mavi bataryayı aldım. Nereye koyacağız mavi bataryayı? Şurayı bir yere mi koyacağız? Çok karışık, çok karışık. Oyun çok karışık. Mavi bataryayı aldım. Belki şu an enerji verebiliriz mavi bataryayla. Veremiyoruz, veremiyoruz. Aha şurada bir tane daha bir şey var. Yeşil batarya mı o? Hop yeşili de aldım. Evet yeşili de aldım. Bataryaları bulacağız arkadaşlar. Ve başka? Başka nerede var? Yeşil, yeşil nereye koyacağız ama bunları? Önemli olan o. Önemli olan o. Nereye koymamız gerekiyor?
Yukarı çıktı. Bizim... Aha, kırmızı da burada. Kırmızıyı da aldım. Başka nereye koymamız lazım? Hop, elimiz kaldı, elimiz kaldı. Elimizi almamız lazım, oradan çekmemiz lazım. Arkadaşlar. Ha, yeşil de burada. Yeşil de buradan alalım. Ha, koymuş zaten. Dostum ben ben de buraya koydum. Tamam, açtık. Açtık olayı, tamam. Sıkıntı yok. Bizim arkadaşımız da bize yardım etmiş. Bataryalar toplamış ve koymuş. Bakalım ne oluyor? Atlayacağız mı aşağıya? Ben temkinli davranmak istiyorum. Ne oldu? Bir şeyler oldu. Oraya basmamız mı gerekiyor? Bas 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 bas. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Do not enter. Hayda. Buradan gir giriş yasak diyor da. Nasıl gireceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Aha, bir tane el çıktı burada. Bu ne? Red alarm. Extend right arm E, press it again will cause the re react diyor. E'ye basacakmışık. Oo, e, tamam arkadaşım. Dolduruyor. Ha, bunu da kuyuya basacağız. Tamam. Şöyle dolduruyordu. Tamam ama Kurto'yu başarılı bir şekilde yaptı. Tamam, geliyorum arkadaşım.
Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bayağı bir zor gerçekten, e, karışık bir oyun. Devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.